yedi sekiz sene önce, abi olmuş bir şey ya, yalan değil ki. Ee, şimdi o da rahmetli oldu. Yener Susoy Hürriyet Gazete, Gazetesi'nde dedi ki Mogollarla bir röportaj yapacağım dedi. Tamam dedik, biz bir otelde bir oturduk. İki gün boyunca o sordu, biz anlattık. O hepsini şeye, bütün bizim söylediklerimizi kasete çekti. Daha sonra da dökümleri e, şey, yani yazıya çevirdi. Şimdi röportaj beş gün sürecekti Hürriyet Gazetesi'nde. Bayağı ciddi, yani yarım sayfadan daha büyük bir e, şey, yani yer alacaktı. İlkini, birincisinde öyle gördük, ikinciyi de gördük. Şimdi pazartesi günkü e, röportajda salı gününe atfen diyor ki Mogollardan Süleyman Demirel'in akrabası kim? Evet. Ben hısım çünkü ya benim hala tarafından gerçekten dış kapının dış mandalı bir şey var, öyle bir e, bağ var. Şimdi bu röportaj sırasında e, Yener Susoy dedi ki bana işte nerelisin? Isparta. Aa Isparta mı? Demirel dedi. Ya dedim işte uzaktan hısmı olur. Kendisiyle şimdiye kadar hiç tanışmadım ve tanışmadığım için de çok memnunum dedim. Zaten yeteri kadar tanışıyoruz. Bunu ertesi gün bu lafı da aynen yazmış. <laughs> Şimdi ben normalde öğlen birde ikide falan kalkarız. Yani sabah dörtte beşte yatıyoruz. Sabah on birde telefon acı acı çaldı. Ben de açtım. Cahit uyan dedi. Dedim ne oluyor ya Yener? Ya dedi biraz evvel Süleyman Demirel telefon etti. E, e, o demiş ki şey Yener'e, oğlum Yener, ben Isparta'ya telefon ettim, sordurdum, benim Cahit Berkay diye bir akrabam yok. Şimdi sana bir, <laughs> şimdi sana bir faks gönderiyorum, bunu yayınla. Ya ne yapacağım ben dedi. Ya dedim Yener ben sana yalan söylemedim, ispatlarım. Şimdi benim bir de ön ismim var, Abdullah Cahit Berkay. Benim çocukluğumda Abdullah geçer, e, liseden sonra hocam değiştirdi, Cahit Berkay, Cahit diye kaldı böyle. Şimdi oradaki bütün akrabalar beni Abdullah diye tanıyor, tamam mı? <laughs> Sorunca Cahit de kim falan böyle. Dedim sen yaz, şey yapma yani e, tekzip etme, ben de tekzip ederim dedim. Doğru çünkü ispatlarım hıs, şey, hısım olduğunu. Ne oldu biliyor musunuz? Çar, çarşamba gününden itibaren bizim röportaj yayından kalktı. Daha büyük yerlere ulaşmış belli. Fakat fakat bizim için, yani benim için özellikle e, hayatımın en mutlu günlerinden biriydi. Süleyman Demirel'e bir çimdik atmıştım yani. Baylar, bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var. Dinleyiverin gari.
Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, üfü verirler gari, gari de gari gari. Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz. Biziz abicim biziz, yüzdürmeyin gari, gari de gari gari. Kıl olmadan dinlemeyin gari, gari de gari, hayret bir şey yol vermeyin gari, gari de gari, dilleri takıverin oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da bıkıdım şıkıdım bıkıdım gari, gari de gari. Oh oh! Kul hakkı yetim hakkı, palavradır palavra. Niyazidir şehitler, sızlamaz o kemikler, inilerler gari, gari de gari gari. Yeşili inekler yedi, denizde timsahlar, hazineyi yamyamlar, memleketin içine ediverdiler gari, gari de gari gari. Olmadan dinleyiverin gari, gari de gari, hayret bir şey yol vermeyin gari, gari de gari, dilleri takıverin oynayıverin gari, gari de gari, şıkıdım da bıkıdım şıkıdım bıkıdım gari, gari de gari. Şiş yansın ne kebap diye diye olduk harap, kalmadı başka örecek çorap. Ya Rab bizim başlara akıl veriver gari, gari de gari gari.
Şimdi eller havada, boylar yandı tavada, yok eksilme cakada. Çek çaktı vaatlere, tok karnımız gari, gari de gari gari.